Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Küçük kamyon Leo, Lea'yı Luna Park'a davet etti.
Bu atlı karınca.
Çok güzel.
Bu da bizim hız trenimiz. Bak.
Aa!
Burada ne var? Fincan karuseli.
Leo, Luna Park'ta başka neler var?
Çarpışan arabalar.
Peki bu ne?
Robotlar şişme kaleyi kurmaya çalışıyorlar. Leo, onlara yardım edebilir misin?
Ha.
Önce şişme kalenin etrafına renkli bariyerler koyalım. Şimdi elektrikli pompayı takalım. Pompa kalenin içine hava basıyor ve onu şişiriyor. Harika! Kulelerin üzerine mor konileri yerleştirelim. Çıkmayı kolaylaştırmak için bir de rampa ekleyelim. Şişme kalenin daha güzel görünmesi için peri ışıkları takalım. Tamamdır.
Ha? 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 Önce ben. Bu hiç adil değil.
Scoop, Leo ve Lea senden önce geldiler. Neden sıranı beklemiyorsun?
Aa!
Hay aksi! Scoop'un kepçesi şişme kaleyi deldi, havası indi. <laughs> Scoop hayalete benziyor.
Olamaz.
Robotlar gülmeyin.
Ha.
Şişme kaleyi nasıl tamir edeceğimizi düşünelim.
<laughs> Deliklere yama yapabiliriz bence.
Yamaları nereden alacağız? Lifty'nin dükkanında.
Lifty'nin dükkanından.
Hı?
İyi fikir. Lifty'nin dükkanında bir sürü şey var. Belki orada yama da bulabiliriz. Hadi gidip bakalım. İşte makas ve yapıştırıcı. Lifty, ne buldun? Harika, bunlardan yama yapmak için parçalar kesebiliriz.
Bunun mor renk olanı var mı?
Ne yazık ki yok.
Sarıyı alalım.
Olur. <laughs>
Leo, merak etme. Sarı yamalarla da güzel olacak. Robotlar pompayı çalıştırıp kaleyi şişirmeye çalışıyorlar. Ama hava Scoop'un kepçesiyle açtığı deliklerden çıkıyor. Şişiremediniz mi? Onu şimdi tamir edeceğiz. Lea, bir yama kes.
Değişik bir yama yapmak istiyorum yıldız şeklinde. Böyle ve böyle. İşte oldu.
Yıldızı deliğin üstüne yapıştırıyor.
Tam oldu.
Sıra Leo'da. Bakalım o ne yapacak? Yıldız ve ay. Onları da yapıştıralım. İşe yaradı. Şişme kale havayla doluyor. Arabalar ve robotlar çok seviniyorlar. Bakın, hava kararıyor. Işıkları yakalım. Ay, çok güzel oldu. Lea, ilk sen zıplamak ister misin?
<laughs> Sırada kim var?
Hey.
Sıra Leo'da.
Ho. <laughs> Hu.
Şimdi Lifty şişme kalede zıplıyor. Sıra robotlara geldi.
Şimdi de ben.
Bu çok eğlenceli. İyi ki arkadaşlar şişme kaleyi tamir edebilmişler.
<laughs> En yüksek ben atlıyorum.
Yine mi?